Sevgili izleyenler, dün önemli gelişmeler vardı. Onlardan ilki şimdi ekranda görüyorsunuz. Baskil'de bir karantina olayı söz konusu. 30 il, bir Zonguldak, 30 büyükşehir, bir Zonguldak, bir de Baskil'de sevgili izleyenler bir karantina olayı söz konusu. Şöyle söyleyelim, aslında durumu şu şekilde özetleyebiliriz. 30 ilde ve 30 büyükşehirde ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı cuma ve cumartesi cuma günü gece saat 12'den itibaren pazar günü gece saat 12'ye kadar başlayacak. Bu hafta içinde geçerli. Bir de ilçe olarak Baskil'de de çok ciddi bir karantina olayına şahitlik ediyoruz. Dün gece gelişme yaşandı bununla alakalı. Bir vatandaş, bir şahıs karantinadan kaçıyor ve Baskil'de bir süre dolaşıyor ve sonuç itibariyle yetkililer ciddi bir önlem almak zorunda kaldı. Baskil'e giriş çıkışlar kapatıldı. Yani şu demek, Baskil'e bir iş nedeniyle girmişseniz bu esnada çıkamıyorsunuz. Eğer Baskil'den çıkmışsanız ve geri dönmeniz gerekiyorsa kesinlikle dönemiyorsunuz. Bununla ilgili bir gelişme yaşandı. Detaylardan bahsetmek istiyorum. Baskil'den İstanbul'a gelen bir şahsın kendisini karantinaya almaması. Şu anda Turgut Özal Tıp Merkezi'nde tedavi altında ve korona olayı var kendisinde. Bu salgın var. Ve şahsın sonrasında Malatya'ya geçmesi. Malatya'da yakalanıyor. Hemen alelacele Turgut Özal Tıp Merkezi'nde tedavi altına alınıyor. Bu şahıs Baskil'de kaldı, gezdi, tozdu, insanlarla konuştu, alışveriş yaptı. Hal böyle olunca yetkililer radikal bir tedbir almak zorunda kaldı. Baskil'e giriş ve çıkışlar yasaklandı.
Virüs nedeniyle tedbirler alınmaya devam ediyor. Baskil'de İstanbul'dan gelen bir şahsın kendini karantinaya almaması ve durumun öğrenilmesinin ardından şahıs Malatya Turgut Özal Tıp Merkezi'nde tedavi altına alındı. İlçede olası bir salgının önüne geçebilmek için de Baskil ilçesinin giriş çıkışlarına kısıtlama getirildi. Baskil ilçesine zaruri hizmetler hariç bütün araçların giriş çıkışlarının kısıtlanmasına karar verildiği belirtilen valilik açıklamasında ilçeye bağlı köyler arası ve köylerden ilçe merkezine geçişin ve her türlü ziyaretin ikinci bir karara kadar kısıtlanmasına, ilçede ikamet eden il merkezi veya diğer ilçelerde çalışan kamu personeli ve özel sektör çalışanlarının alınan kısıtlama kararına eksiksiz uymasına, ilgili kamu kurumu çalışanlarının kamu hizmetlerini Baskil Kaymakamlığı emrinde yürütmelerine, tedarik zinciri ve lojistik sektöründe çalışanlar dışındaki özel sektör çalışanlarının ise ilçeye giriş veya ilçe dışına çıkabilmeleri için ilçe kaymakamlığından izin almalarına karar verildi denildi. Açıklamada ayrıca ilçede ikamet etmeyip başka yerde oturan Baskil ilçesinde görev yapan kamu kurum ve özel sektör çalışanlarının kaymakamlığın onayıyla istisna tutulabileceği veya idari izinli sayılacağı kaydedildi.